Avusturya'nın Tirol eyaletinde 250 euro ısıtma yardımı ve 650 euro konut yardım başvuruları başladı.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan Tv.
Tirol eyaleti enflasyonla mücadelede vatandaşlarına destek olmaya devam ediyor. 2024 yılı için Tirol Sübvansiyonu 2 adı verilen program, konut ve ısınma giderlerini hafifletmeyi amaçlayan önemli yeniliklerle geliyor. Eyalet yönetimi, toplamda 30 milyon euroluk bir bütçe ayırarak gelir sınırlarını yaklaşık %10 oranında artırdı ve finansman düzeyini korudu. 2024 sübvansiyon programı 1 Mart 2024'ten itibaren başvurulara açık olacak ve 30 Eylül 2024 tarihine kadar sürecek. Geçen yıl yardım alanlar için ise otomatik bir takip başvurusu yapılacak, böylece sürecin kolaylaştırılması hedefleniyor. Özellikle fiyat artışlarından etkilenen hanelere yönelik olarak gelir sınırlarının artırılması, daha fazla insanın bu destekten yararlanabilmesini sağlayacak. 4 kişilik bir hane net geliri 2600 euroya kadar ise toplamda 900 euro tutarında bir yardım alabilecek. Bu yardım 250 euro ısınma ve 650 euro konut yardımını içerecek şekilde kademelendirilecek. Isınma gideri desteği, özellikle düşük gelirli vatandaşlar için hayati bir yardım olarak belirlenmiş olup, konut maliyeti desteği gelire ve hane büyüklüğüne bağlı olarak en az 250 euro olarak ayarlanmıştır. Tirol Sübvansiyonu 2, eyaletin sosyal destek programlarında önemli bir yenilik olarak dikkat çekiyor. Eyalet Başkanı Anton Mattle, bu destek tedbirinin enflasyonun getirdiği ekonomik baskılar altında halkı desteklemenin önemli bir yolu olduğunu belirtti. Mattle, sürdürülebilir maaş anlaşmalarının ve sosyal yardımların kriz zamanlarında vatandaşlara yardımcı olmak için kritik öneme sahip olduğunu vurguladı.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv. Utkan Tv. Utkan TV.